Co-pilotluğumu da Mert yapıyor. Ben şu an Mert'le ikinci videomun girişini yapacağım. Yani bu yoldaki video çekeceğim zaten YouTube için. Mert'ciğim, Akif'in nişanına gidiyoruz Çorum'a.
Evet. Mert biraz hüzünlü, biraz mutlu, biraz...
Evet. Mert arkadaşını evlendiriyoruz. Hadi gidelim bak.
Ben bir tık. Yok yok, orada bir etkinlik, başka bir etkinlik var.
Bir tık ben pijamayla geldim.
Hoş geldin.
Şu an Mert'le birlikte formülayı açtık. Başlamasını bekliyoruz.
Değil mi ya salataya?
Şu an deli gibi yağmur yağıyor Çorum'da. Ama nişan kapalı olduğu için hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiz.
Ne yapayım?
Çok takılma böyle şeylere, yapacak bir şey yok ya.
Abi gerilmedim. Son dakika. Zaten son dakika giyindim. Kemeri de unutmazsın, anladın mı? Takım elbise. Ne çekiyorsun oğlum sen? Erken.
Biraderimi germişler.
Vallahi geldiler ya.
Ya bizi aksilikler durduramaz ama Akif'ciğim, hiçbir sıkıntı yok.
İnşallah bakalım. Bakalım inşallah durduramayacağız.
Gene çok yakışıklısın her zamanki gibi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bayıldım sana.
O senin yakışıklı.
Ay estağfurullah. Neyse içeride atlatacağız.
Bakalım atlatırsak bugünü. Berkay'ıma bak be. Aynen. Yiğit falan nerede? Yedi mi takımı?
Geliyorlar. Abi şu ekibe bir bakar mısın ya? Taylan seni çok şık gördüm.
Makas da içeride var, şey makası kesilecek.
Valla biricik kardeşimizin nişanı.
Kanka garip hissettim hepimizi böyle görünce ya.
Eyvallah. Şimdi sıradan gidiyorum.
Seni ne zaman göreceğiz asıl tam damat olarak şimdi?
Kanka benim daha çok var. Selam. Vlog mu şey mi?
Vlog kanka.
Vlog. Vlog.
Selam canımız.
Takımlı bir tek ben varım. Şeyli pardon.
Bodrum vlog. Kravat.
Kravatlı.
Evet. Taylan biz
Acaba neden?
Belli ediyorum.
düğüne sakladık.
Acaba neden? Sadece kravat
Taylan
Değil.
gelsen.
yeltendi de sonradan vazgeçti.
Biz düğüne niyetlendik kravat için.
Hiç gerek yok.
Ben papyon takacağım.
Şu an nişan salonumuza girdik. Ekibe baksana mübarek. Men in the Blacks. Anlatıyor gene bir şeyler. Şu an nişan salonuna doğru geçiyorum. Keyifli. Müzik çalmaya başladı. Telif yemeyeyim diye kapatıyorum. İçeride görüşürüz. Bak bir kemer sorunumuz vardı. Şahin şimdi bunu çözdü.
Dayım bayağı dışarıda şeyde kalmış.
Biz yüzdük geldik.
Biz yüzdük ya.
Yüzdük ya.
Yani hemen sadıçlık şeyimize başladım.
Köşede mi bir yerde mi tak? Şu karşıda bir yerde mi taksın? Ne yapıyorsun Akif? Bu müzik telife girmez inşallah.
Deldirdin değil mi? Deldirdim bir saattir.
Fazladan delik açtım.
Ne bostancıydı ondan rica ederiz ya.
Ne bozsun?
Bostan bostan.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Hakkınızı helal edin. Aynısını ben sizin düğününüzde yapacağım.
<laughs>
Lazım olursa.
O ne lan?
Elime nereden geldi?
O ne oğlum?
Bilmiyorum, 2 kuruş var.
Yok kanka sağ ol.
Oğlum bu iyi para ediyor ha.
Bozdur, sana bir şey değil mi? Eritsen nereden baksan 2 lira eder.
Evet.
Ne kullanayım?
Biz acıktık, Akif bizi aç bıraktı ya. Sadıçlığı Mert Şahin yapacaktı ama Mert Şahin'i bulamadığımız için Akif'e biz eşlik ediyoruz.
Düğüne artık bizi bırakmaz.
O gene arazi olur.
Kapının önüne baksana.
Kapının önündeler. Neyse ben onları şimdi arayıp çağırayım. Akif Bey'in yüzük kesimine geçiyoruz.
Yani içine çek. Yüzüğün detayını, makasın detayını falan lütfen.
Bu Akif'in 98 plakasının 8'i mi?
Ya yaptırmıyorlar ya. Yaptırmıyorlar.
Yusuf Bey okumuş yazmış bana göre. Belki o bir tane bir dua da eder.
Estağfurullah. Dua edecek bir arkadaşımız var sağ olsun. Ankara'da geldi.
Onu da şey yapalım. Önce bir yüzükleri mi takalım?
Evet, Avukat İsmail Bey arkadaşımız geldi sağ olsun.
Şu an 72 kişi fotoğraf çekiniyoruz.
Adam YouTube videosu çekiyor ya.
Al.
Sen kapat bari ya. Vallahi video çekiyor ya.
Arkadaşlar nişanı tamamladık. Gördüğünüz gibi bizim ekip pasta yemekle meşgul. Akif de tüm. Beyler telif yeriz, müzik yok.
Söylerken de mi?
Söylerken
Bilmiyorum ki.
Söylerken yemeyiz.
Belli olmaz.
Benim cover'ım. Mert Şahin cover yaz oraya.
Tamam yazdım.
<laughs> Kaç kadeh kırıldı.
Hemen şurada yazıyor şu an. Oğlum eşek bunlar ya.
Gerçekten
Öyle bir görüş yok.
Akif'in sevdiği mesleğini ben yapıyorum. Beyler şu an videodasınız ama. Çorum vlogunun ikinci günündeyim. Şimdi Akif'le birlikte Çorum vlogu yaptım senin için.
Biraz garip olmuyor bak.
<laughs> Akif hayatında neler değişti bir gecede?
Hiçbir şey değişmedi abi. Hiçbir şey değişmedi. Bir tek yüzük taktım, onun dışında bir fark yok.
Gene çok mutlusun. O yüzükler direksiyonu çiziyor arkadaşlar.
Evet.
Dikkat edin kullanırken.
Takmayacağız o yüzden. Bahanemiz hazır abi.
Birazdan Ankara yoluna çıkacağız. Yolda güzel enstantaneli anlar olursa sizlerle paylaşırım. Arabalarımızı dizdik otelin önüne. Ankara yolculuğu yavaştan başlasın. Kopilot.
Mavi düldülümüzü bir açabilir miyiz?
Hemen açıyoruz. Mert'le Taylan iki mühendis kafa kafaya. Benim arabanın elektrik tesisatı. Kendimi ne zaman çekiyorsun?
Goril videosu izliyor.
<laughs> Birazdan E53'ümüz cold start yapacak.
Yiğit V8'e mi ayarladın V10'a mı sesi?
Vallahi yeni çalışmalara devam ediyorum. Birkaç piston daha eklemeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar gelirken co-pilotum Mert Akif'e sattı. O kadar mutluyum ki şu an.
Bunun kabı yok mu? Böyle aldım ya.
Niye gamboşun yok?
Kuru temizlemeye gider zaten.
Buraya bir müzik ekler misin?
No copyright.
Ya kendi müziğimizi yaparız.
Dün gece kendimi yaktım hala.
Yapar. Eko gidiyoruz lütfen.
Ben spordayım ama.
<laughs> Arkadaşlar Çorum vlogumuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Çek çek şunu çek, yol vermiyor. Uyuz oldum anasını satayım. Defol git lan.
Lan kapanış yapacaktık, yapamadık. Akif Bey, sana da bir ömür boyu mutluluklar dileriz.
Amin amin cümlemize.
Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Biz şu an başka bir videonun çekimine gidiyoruz aslında.
Evet.
Hepinizin beklediği. Bu da o videonun açılışı olsun.
Gizli bilgi.
Evet. Yeni arabam ne? Kapağa bak be. YouTuber musun be?
Bana özeniyor.
<laughs>
Vallahi bana özeniyor. Başka hiçbir sebebi yok.
Doğan Kabak gibi kapak yaptıracağım.
Yok arkamızmış. Gerçi RS3 freni var. Sen niye o kadar?
Evet. Kanka öne vuracaksın diye değil. Arkadaki bir tane zirzop bize vurabilirdi.
He yok, arkada bir şey yoktu ya bak.
Neyse biz biraz aksiyonlu gidiyoruz. Görüşürüz.